Beklentilerden daha şahin Fed açıklaması ve Powell'ın konuşması sonrası hisse ve tahvilde satışlar derinleşiyor. Emtia görece dirençli seyrediyor. Dolar tarihi zirvesine, yen tarihi dibe, euro son yirmi yılın en düşük seviyesine yakın yerlerde işlem görüyor. Yapılan açıklama ve Powell'ın konuşması Fed'in ekonomiyi durdurma pahasına faizleri artırmaya devam edeceğini ve uzun süre düşürmeyeceğini teyit ediyor. Fed tahminleri faizlerin yüz yirmi beş baz puan daha artarak iki bin yirmi üç yılında yüzde dört nokta altıya kadar yükseleceğini söylüyor. Fed'in çizdiği yeni faiz patikası sonrası orta vadede piyasaların yönü enflasyonun ne denli inatçı olduğuna ve büyümenin ne kadar dirençli olacağına bağlı olarak belirlenecek. Enflasyonun inatçı ve durgunluğun şiddetli olduğu senaryoda Amerikan hisselerindeki geri çekilme Ray Dalio'nun yüzde yirmi tahminine yaklaşabilir. Borsa İstanbul saat farkına rağmen küresel satış dalgasından olumsuz etkilendi. Banka, demir çelik, gayrimenkul, havacılık ve otomotiv en çok düşenler arasında. Gıda perakendesi, enerji ve telekom hisseleri ise pozitif ayrışıyor. Amerika, Avrupa ve Asya piyasalarının seyri Borsa İstanbul'da satıcılı bir seyre işaret ediyor. Endeks için destek ve direnç seviyeleri üç bin yüz doksan beş ve üç bin üç yüz. Yüksek betalı banka, demir çelik ve havacılık hisselerinde gerileme satışın devam etmesi durumunda sertleşebilir. Altın, enerji, gıda perakendesi, telekom, Koç Holding ve Sabancı Holding daha dirençli olabilir. Bugün hareketlenmesi beklenen hisseler Alarko, Koç Holding, Koza Anadolu, Migros, Türk Telekom, Turkcell ve Yapı Kredi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.